Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ghost of Death. Bugün sizlerle Watcher of Realms'ta oyuna haftaya gelecek olan güncelleme notları hakkında konuşacağız. Ayrıca bu hafta oyuna yeni bir karakterimiz ekleniyor. O yüzden bu haftaki summon etkinlikleri hakkında da konuşuruz. Bu hafta summon açılmalı mı, açılmamalı mı, bu konu hakkında da detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalışacağım. Yeni karakterimizin özelliklerine de bakmış oluruz. Evet, gelelim güncelleme notlarına. Çok fazla uzatmadan özet bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Haftaya arkadaşlar yeni bir oyun modumuz oyuna ekleniyor. Real time pvp, yani gerçek zamanlı arena. Bu arenada arkadaşlar diğer normal oynadığınız arenadan çok farklı bir şekilde bazı özellikleriniz bulunacak. Bu özellikleri kullanarak rakipleri alt edebilirsiniz, stratejik bir şekilde öne geçebilirsiniz. Yani bunu dikkate alarak biraz daha stratejinin ön planda olduğu bir oyun modu olacak arkadaşlar. Onun dışında yeni Gear Raid stage'lerimiz ekleniyor. Gear Raid 1, 2, 3'e de arkadaşlar 3 bölüm olmak üzere stage 22, 23 ve 24 eklenmiş olacak. Onun dışında Guild War'la alakalı bazı optimizasyonlar ve yeni özellikler oyuna eklenmiş olacak. Evet, şöyle ilerlediğimizde burada arkadaşlar Real Time PvP'nin bazı özelliklerinden bahsediyor. Şöyle göstereyim. Evet, burada arkadaşlar Challenge modda 3 tane kısım bulunuyor. İşte birisi random olacak, birisi alan hasarı arenası şeklinde olacak, diğeri de single target. Burada arkadaşlar her modda farklı özelliklerimiz bulunacak. Onları da söyleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar her kişinin özellikleri bulunuyor. Burada gördüğünüz pasif özellikler var. Bir de aktif olarak kullanabileceğiniz özellikler var. Aktif özellikler biraz daha hani rakibi alt edebileceğiniz, rakibin stratejisini bozabileceğiniz özellikler bulunuyorken pasifte ise biraz daha kendi savunmanıza yönelik ön plana çıkacağınız bazı özellikler bulunuyor arkadaşlar. Hani bunları zaten detaylı bir şekilde geldiği zaman inceleyeceğiz. Hepsini şu an tek tek anlatmanın bir anlamı yok. Çok da fazla videoyu uzatmayalım. Burada tabii gördüğünüz gibi aktif özelliklerde rakiplere ani olarak arkadaşlar bir gerçek hasar verebiliyorsunuz. Onun dışında rakipleri arkadaşlar tüm özelliklerini kilitleyebiliyorsunuz. Stun etkisi uygulayabiliyorsunuz. Stun etkisindeki karakterlerin blok sayısı sıfıra iniyor. Yani bu şekilde birçok özelliğiniz bulunuyor. Bunları kullanarak arkadaşlar rakibi rahat bir şekilde alt edebileceğiniz özellikler kullanabileceksiniz. Bölümlerin mekanikleri var arkadaşlar. Random'da farklı mekaniğimiz var. Alan hasarında farklı bir mekaniğimiz var. Mesela alan hasarında bir tane spot ışığı bulunuyor. Burada arkadaşlar bu kısımda bulunan karakteriniz ekstradan niteliklerini arttırmış oluyor. Bu gibi her arena çeşidinde farklı özellikler de ekstradan haritaya bağlı olarak değişmiş oluyor. Gear Raid'lerde gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni stage'lerimiz eklenecek. Biraz daha zorlu, biraz daha Artık farklı karakterlerin de ön plana çıkacağı bölümler olmuş olacak. Onları söyleyeyim. Yani Gear Raid 2 artık rahat bir şekilde geçebileceğiniz bir bölüm olmayacak. Mutlaka Sadie'ye ihtiyacınız olacaktır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sadie, Percy bu gibi karakterler alan hasarını etkisiz hale bırakacak karakterler ön planda olacak. Onları söyleyeyim. Mutlaka arkadaşlar Gear Raid 1'de anti-heal kullanabileceğiniz bir karakterin olması gerekiyor. Anti-heal'sız bir şekilde geçmeniz pek mümkün olmayacaktır. Gear Raid 3'te arkadaşlar mutlaka görünmez olan bir karakterinizin olması lazım. Yani burada tabii bu şekilde belirtmiş. Büyük ihtimalle gelecek olan bölümlerde hani rakiplerin, düşmanların canları daha fazladır. Kolay bir şekilde kesemeyeceğiz. O yüzden mutlaka şart diye düşünüyorum. Geldiği zaman tabii inceleyeceğiz detaylı bir şekilde. Guild War'da artık atak planları yapabileceğiz ve bu planları paylaşabileceğiz arkadaşlar. Yani diyelim bir kişi rakipte Guild War'da birini yendi ve onun atağını normalde hani izleyerek aynı hata yapmaya çalışıyorsunuz ya. Bunu artık yapmanıza gerek kalmayacak. Kendi Demon Soldier'larınızı ona göre ayarlayacaksınız ve burada atak plan diye bir kısım bulunuyor. Direkt ona tıkladığınızda arkadaşınızın yaptığı atağı kopyalayıp o şekilde saldırı gerçekleştirecek. Eğer BP'niz uygunsa, kendi arkadaşınıza yakınsa büyük ihtimalle kazanırsınız ama yakın değilse arkadaşlar bu büyük faktörle bunu etkileyecektir. Yani burada zaten belirtmiş BP oranı ciddi anlamda bu savaş olayını etkilemiş olacak. O yüzden BP'nize mutlaka dikkat ederek bu özelliği kullanın derim. Onun dışında evet, güncelleme notları bu şekildeydi. Yani detaylı bir şekilde çok fazla konuşmaya gerek yok. Kısaca özet bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Gelelim yeni gelecek olan karakterimiz Malrik'e arkadaşlar. Malrik büyücü bir karakterimiz. Çift faction'lı, hem Infernal hem Estoris faction'da bulunan bir karakter. Güzel bir karakterimiz, birçok yönden etkisi, özelliği bulunuyor. Hem hasarı güzel hem de buff veren bir karakter arkadaşlar. İşlevsel bir karakter, birçok yönden kullanabileceğiniz bir karakter. Yani hem single target olarak kullanabiliyorsunuz hem de alan hasarı olarak karakteri kullanabiliyorsunuz. Karakteri yerleştirdikten sonra koyduğunuz karaktere bağlı olarak bu hasar niteliği değişmiş oluyor. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Fakat diğer summon etkinliklerine bir bakalım. Sonra karakterimize detaylı bir şekilde inceleriz. Evet. Burada arkadaşlar bu hafta gördüğünüz gibi Malrik ve Arrogance bulunuyor. Malrik de güzel, Arrogance da zaten bildiğiniz üzere en iyi fighterlardan birisi.
İkisi de gerçekten çok güzel karakterler. Bu ikisi için de summon açılır mı? Açılır arkadaşlar. 20x'de bulunuyor fakat yani 20x getirmelerine rağmen o kadar da etkili olmadı açıkçası. Hani 15x yine de yani 15x 20x ikisi de aynı arkadaşlar. Çok fazla bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında diğer summon etkinliklerimize baktığımızda Ancient Summon'da 20x'te Solcadens ve Eunomia karakteri geliyor. Solcadens karakteri şu an Abyss 1 boss'u için şart karakterlerden birisi. Gerçekten ikinci büyük kalkanını kırmak için mutlaka olması gereken bir karakter. Yani Solcadens olmadan o kalkanı kırmak yani imkansız da diyebilirim şu an için. Belki yeni gelecek karakterler bunu mümkün kılabilir. Fakat Solcadens olmadan gerçekten ikinci büyük kalkanı kırılmıyor. Yani ben denedim, Twinfield'la denedim, başka karakterlerle denedim fakat kıramadım. Yani Solcadence'ın gerçekten ultisinde verdiği ani hasar ciddi anlamda kalkanı kırmaya çok faydası oluyor. Ekstradan bir de karakterlere verdiği hem etki, işte bosslara karşı %30 oranında verdiği etki sayesinde rahat bir şekilde kalkanı kırabiliyorsunuz. Fakat Solcadens olmadan kırmak gerçekten çok ama çok zor oluyor. O yüzden hani Abyss bir boss'u için şart karakterlerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Eunomia'ya gelecek olursak yani hem Arbiter hem Watcher Faction'da bulunan bir healer karakterimiz. Çok şart mı? Yani şu an için çok şart olduğunu söyleyemem. Dispel atan bir karakter fakat yani o kadar da şart değil açıkçası. Hani ben Eunomia için açar mıyım? Açmam. Solcadens için açılır mı? Yani ileride yeni bir lordumuz eklenecek. Estoris Faction için bulunan bir lordumuz. Zehir atan bir karakter. Onun dışında onun yanına eklenecek birçok yeni karakter de bulunuyor. Yani o yüzden bilmiyorum. Ben çok emin olamadım bu hafta Ancient Summon için açılır mı? Çünkü Solcadens kritik bir karakter Abyss 1 boss'u için. Fakat diğer karakterler ne kadar etkili olacak bu boss'ta onu denemeden göremeyiz. Çünkü bazı karakterlerde kalkan kırma özelliği bulunuyordu. Hani o yüzden o karakterler gelince bunların etkisi biraz geri planda kalır mı? Emin değilim. Hani geldikleri zaman görmek lazım. Fakat hani Solcadens şu an için şart. Onu söyleyeyim. Yani gerçekten elinizde yoksa belki Solcadens için açabilirsiniz. Zaten yani geçen hafta bir Ancient Summon etkinliğimiz vardı. O yüzden çok fazla Ancient Summon biriktiğini de düşünmüyorum. Yani Solcadence'e kadar en fazla belki 20-30 tane biriktirebilirsiniz. O da çıkar mı çıkmaz mı belli değil. Yani bu kadar erken bir şekilde tekrardan Ancient Summon etkinliği getirmeleri biraz saçma olmuş. Yani biraz daha uzatabilirlerdi bu durumu. Ama bakalım arkadaşlar. Yani elinizde yoksa belki açabilirsiniz. Yani net bir şey söyleyemiyorum Solcadens için. Evet, Malrik'in özelliklerine bakalım.
Şöyle karakterimizin özelliklerini inceleyelim. Talentine baktığımızda karakteri koyduğumuz zaman direkt %20'lik bir hasar artışı kazanıyor. Onun dışında atak menzilinde bulunan bir müttefiğine büyücü rün dediğimiz bir etki sağlıyor. Büyücü rününe sahip olan karakter hem atağını hem defansını hem de HP'sini %10 oranında arttırmış oluyor. Bu etki yalnızca bir kere tetikleniyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Karakter hem single target bir karakter hem de alan hasar vuran bir karakter. Bunu şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Eğer platformda bulunan bir karaktere bu büyücü rününü verdiyseniz Malrik arkadaşlar alan hasar vuran bir karaktere dönüşüyor. Eğer yerde bulunan bir karaktere bu rünü verdiyseniz bu sefer de single target hasar vuran bir karaktere dönüşmüş oluyor. Hani bunu bu şekilde belirleyebiliyorsunuz. Direkt işte karakteri koyduğunuz, yani ilk koyduğunuzda hangi modda başlıyor onu bilmiyorum. Onu geldiği zaman görmemiz lazım. Fakat bu hasar etkisini buna göre değiştirebiliyorsunuz. Hem single target hem de alan hasar vuran bir karakterimiz. Evet, şöyle basic atağa baktığımızda, gerçi şurada basic atağı sürekli değişkenlik gösterecek. Eğer single target moddaysa arkadaşlar karakter %100'lük bir hasar gerçekleştiriyor. Eğer alan hasarı moddaysa atağını %25 oranında azaltıyordu verdiği hasarı. Tüm atakları da alan hasarına dönüşmüş oluyor. Yani %100 değil de %75'lik bir hasar gerçekleştirmiş oluyor. Onun dışında ultisine geldiğimizde arkadaşlar, ultisini aktifleştirdiğiniz zaman direkt atağını %30 oranında 15 saniye boyunca arttırıyor. Eğer single target moddaysa basic atağı ateş topuna dönüşüyor ve bir düşmana %80 oranında 3 kere hasar vermiş oluyor. Tabi bunu fulllediğinizde %100'e çıkıyor. Toplamda %300'lük bir hasar gerçekleştiriyor her basic saldırısı. Eğer alan hasarı moddaysa arkadaşlar bu sefer alan hasarını %120 oranında arttırıyor. 5 düşmana her hasar vurduğunda %120'lik bir alan hasarı gerçekleştirmiş oluyor. Ekstradan bir de Winter's Bite, yani kış ısırığı dediğimiz bir etki oluşturmuş oluyor. Bu kış ısırığı bildiğiniz gibi arkadaşlar bazı karakterlerde de vardı. 3 yüke ulaştığında düşmanlara donma etkisi uyguluyordu. Evet, gelelim pasiflerine. Birinci pasifinde arkadaşlar eğer karakterimiz single target moddaysa her 5 basic saldırısında bir Fire Blast tetikliyor. Eğer single target moddaysa Fire Blast bir düşmana %320'lik bir hasar gerçekleştirerek yakma etkisi uygulamış oluyor. Eğer alan hasarı moddaysa bu sefer de her 5 basic saldırısında bir Ice Storm dediğimiz bir etki uyguluyor. Bu etki de arkadaşlar 4 saniye boyunca Her saniye %25'lik bir alan hasarı veren bir etki oluşturuyor. Bu etkide arkadaşlar düşmanlara %50 şansla Winter's Bite dediğimiz etkiyi uygulamış oluyor. Onun dışında eğer karakter 5 saniye boyunca herhangi bir basic saldırı gerçekleştirmemişse sonraki temel saldırısı garanti olarak bu etkileri tetiklemiş olacak. Bunu da tabi fulllediğinizde gördüğünüz gibi hasarlar ciddi oranda artmış oluyor. Diğer pasifine geldiğimizde arkadaşlar ultisini kullandığı zaman büyücü rününe sahip olan müttefik %5 oranında rage'ini yeniliyor ve ekstradan arkadaşlar kalıcı olarak da atağını %3 oranında arttırmış oluyor. Bu etki 5 kere tetikleniyor. Gördüğünüz gibi %15'lik bir atak artışı kazanıyor ve her ultisini kullandığında da %5 rage kazanmış olacak. Bu rage etkisi artıyor mu kalıcı olarak onu bilmiyorum ama atak artışı arkadaşlar kalıcı olarak gerçekleşmiş oluyor. Onun dışında bir müttefikte rün bulunmuyorsa bu sefer kendi rage'ini %5 oranında arttırmış oluyor. Evet, karakterimizin özellikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Yani güzel özellikleri bulunuyor. Hem buff veren hem de ciddi oranda güzel hasar çıkaran bir karakterimiz. Awaken'larına şöyle baktığımızda Awaken 1'i özellikle çok önemli arkadaşlar. Fire Blast ekstradan %60'lık bir hasar gerçekleştiriyormuş ve büyü hasarı olarak bir savunmasızlık uyguluyor düşmanlara. Onun dışında arkadaşlar Ice Storm direkt freeze etkisi uyguluyor. Yani donma etkisi uyguluyor düşmanlara. Ve bu Winter's Bite şansı da %70'e çıkmış oluyor. Karakter için Awaken 1 çok önemli bir kısım, onu söyleyeyim. Awaken 3'e geldiğimizde atak speed'ini %20 oranında arttırmış oluyor. Awaken 4'ünde penetrasyon artışı. Awaken 5'i ise arkadaşlar karakterin bu başlangıçta kazandığı %20'lik hasar artışı ekstradan %10 daha kazanarak %30'a çıkmış oluyor. Onun dışında hem kendisi hem de büyücü rünü ile donatılmış bir karakter öldüğü zaman bir büyücü büyüsü kazanıyor. Büyücü büyüsü de arkadaşlar karakterlerin ölmesini engelleyen bir etki vererek onların üzerlerindeki tüm olumsuz etkileri kaldırıyor ve HP'sini %50 oranında yenilemiş oluyor. Awaken 5'te arkadaşlar güzel bir etki, yani ölmeyi engelleyen ekstradan bir etki diyebiliriz. Artık yani son gelen karakterlerin neredeyse hepsinde ölümcül hasarı engelleyen bir etki bulunmuş oluyor. Güzel bir özellik arkadaşlar. Awaken 5'i de güzel. Yani karakterin asıl önemli olan Awaken'ı Awaken 1 bence. Onun dışında hani diğer Awaken'ları çok da olmasa da olur. Ama Awaken 1 bence şart Awaken'lardan birisi.
Karakter bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etkili güzel bir karakterimiz. Yani bu karakter için summon açılır mı? Yani dediğim gibi evet, bu karakter için summon açabilirsiniz. Arrogance da zaten yanında bulunduğu için ikisi de güzel karakterler. Fakat şöyle bir durum var. Yakın zamanda yeni karakterler de oyuna eklenecek. Yeni bir lordumuz oyuna eklenecek. Yani zehir metası geliyor diyorlar. Bakalım arkadaşlar. Hani zehir metası ne kadar etkili olacak. Çünkü yeni gelecek olan karakterlerin hepsinde neredeyse zehir etkisi bulunuyor. O yüzden hani zehir metası çok etkili olur mu emin değilim. Geldiği zaman görmek lazım. Fakat Malrik alınır mı? Bence alınır arkadaşlar. Etkili bir karakter. Çünkü yani iki yönlü olması aslında karakterin çok etkili yapıyor. Yani hem single target olarak kullanabiliyorsunuz hem alan hasarı olarak kullanabiliyorsunuz. O yüzden hani alınması gereken karakterlerden birisi. Bakalım bizler summon açacağız arkadaşlar. Zaten Spiritual Altar'da var. O yüzden hani summon açmayı planlıyorum. Umarım karakteri elde ederiz. Elde edersek de zaten testlerini yapacağız arkadaşlar. Onun dışında haftaya zaten güzel bir güncellememiz geliyor. 3-4 gün sonra da arkadaşlar yeni Immortal Codex boss'umuz açılacak. Onunla alakalı da zaten hani birkaç video yayınlanmıştı. Kendimiz de testini yapacağız arkadaşlar. Yeni Immortal Codex boss'u da biraz daha tabii işlevsel karakterlerin ön plana çıktığı bir boss olacak. Onun dışında arkadaşlar şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Umarım video faydalı olmuştur. Videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.